Neden bu kadar kötüsün diye sordu Atreyu. Sizin bir dünyanız var diye hüzünle yanıtladı Gmörk. Benim yok.
Dünyası olmayanlar başkalarının dünyasına mı saldırır?
Herkes değil Melek. Kendi dünyasından memnun olmayan insanlar bazen başkalarının dünyalarına saldırabilir, evet.
Mesela kim?
Mesela uykusunu almış olan bazı melekler annesinin uykusunu kaçırabilir ve bütün gece kitap okutur. Sen bu kadar mı gıdıklanıyorsun? Sen bu kadar mı gıdıklanıyorsun? Bu kadar, bu kadar.
Sürpriz.
Gerçeksin. Gel. Anneciğim, anneciğim korkma, tamam mı? Tamam mı? Korkma.
Nare. Nare, sadece konuşacağım.
Melek, ben şimdi çıkıp onunla konuşacağım. Sen de arkamdan kapıyı kilitleyeceksin, tamam mı? Anneciğim bak, bana söz vermene ihtiyacım var. Kapıyı kilitleyeceksin arkamdan, tamam mı? Melek bakma öyle, ne olur anneciğim. Hadi yardımcı ol bana, hadi. Melek ben iyiyim anneciğim. Hadi kapıyı kilitle.
Sen ne yapıyorsun ya? Canavar mıyım ben? Çocuğa zarar vereceğimi falan mı düşünüyorsun?
Bana bak. Eğer buradan hemen defolup gitmezsen yemin ederim yarım bıraktığım işi tamamlarım.
Canım sen o işi yapamazsın artık. Çünkü Sancar hapiste. Kızını kimseye bırakıp hapse girmeyi göze alamazsın.
Ne istiyorsun Akın? Niye geldin?
E çünkü sen buradasın. Her şey olması gerektiği gibi. Sancar ait olduğu yerde. Ve biz birlikteyiz. Yakında o konağı da alacağım sana. Sen de hayalini kurduğun o konağa gelin gideceksin küçüğüm.
Ya sen manyak mısın ya? Sen tecavüzcünün tekisin. Ben seninle evlenmeyeceğim.
Bu kelime seçimlerinden hiç hoşlanmıyorum. İleride hatırlat, bu konuya eğilelim. Ama önce sana sevgimi anlatmam lazım.
Ya ne sevgisi ya? Sen benim hayatımı mahvettin. Sevgi böyle mi olur?
Değil mi? Sevgi olması için ne yapmam lazımdı? Gidip bir başkasıyla evlenmem mi gerekiyordu? Aa pardon. O Sancar'dı değil mi? Kim seni 10 senedir bekledi Nare? Kim tecavüzcü damgası bile yemeği göze aldı senin için? Kim sana yakın olabilmek için babana yıllardır para yediriyor? Kim Sancar'ı ortadan kaldırmak için hapse attırdı? Hı? Şimdi sana soruyorum. Kim seni seviyor? Sancar mı ben mi? Hı? Kim?
Sancar'la Gediz'i sen ihbar ettin. Nasıl başardın bunu? Ne biliyorsun sen?
Zaaflarını biliyorum, yetmez mi? Babanın zaafı ne biliyor musun küçüğüm? Kumar. Peki ya Sancar'ın zaafı ne? Şüphe.
Bana bak, kes sesini, yoksa seni var ya. Seni öldürürüm Akın, seni öldürürüm.
Yapamazsın. Senin zaafın ne biliyor musun küçüğüm? Sevdiklerin. Çok kafanı karıştırıyorlar. Belki de en iyisi onlardan kurtulmaktır. Hı?
Hiç kimseye hiçbir şey yapmayacaksın. Kimseye hiçbir şey yapmayacaksın.
Yapamaz mıyım? Etrafına bir baksan. Sığındığın memlekette, saklandığın odada yalnızız. Bir hareketimle gözünün değdiği herkesin hayatını alt üst ettim, farkında değil misin? Benimle evlenmezsen seni bulurum. Ve bütün fazlalıklarından kurtulurum. Ta ki dünyada ikimiz kalana kadar. Bunu yaparım. Neyse sen bu söylediklerimi iyicene düşün. Şimdi ben aşağı iniyorum. Refika Hanım ve Müge ile kahve içeceğim. Tamam.
Anneciğim. Anneciğim açabilirsin. Gel bakayım. İyi misin? İyi misin?
Alaca kuş uçuyor, al boyanmış kanıyor, alacanın nefesi. Sefirin kızı eyvah, bağrımda sız eyvallah, sen piri kızı eyvah, alnımda yazı eyvallah, yörük dağın karadır, efem sevda kanatır, alacanın nefesi. Alacanın nefesi, alaca kuş uçuyor, al boyanmış kanıyor, alacanın nefesi. Alaca kuş uçtun mu, efem pişman oldun mu, alacanın nefesi.
Gebertirim lan seni. Gebertirim lan.
Sancar ne yapıyorsun? Bırak. Oğlum sen de manyak mısın lan?
Sancar efem sevdasını unutup başkasıyla evlenmiş ya, kızacağı aklıma gelmedi.
Götür lan o aklını.
Lan Sancar, Sancar.
Götür o aklını.
Lan, lan. Çekil. Üç tane beyin hücresi var ya. Bir türkü için kime zıplıyorsun? Değer mi?
Kime değer lan ha? Kime değer? Sana değer mi ha?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyorsunuz? Yürü git lan! Ne oluyor lan siz? He? Ne oluyorsunuz?
Ya Loki'ye sinirlendim delilendim dede.
Lan. Attı bana yani benim kafamın tasını. Attırmayın. Sanki görmüyorsun. Kök yıllık kopa Muhsin'i mi kandıracağınızı sandınız? He? Lan ben kaçın kurasıyım. Kaçın kurasıyım. Bilmiyor mu? Bilmiyor mu?
Sen tövbekar oldun ya dede, kura mura şaşmıştır sende.
Lan ne lan sen?
Bu zamanda sırtını dayayacak dost bulmak kolay mı? He? Kolay mı? Oysa siz elinizdeki dostluğu küle döndürüyorsunuz.
Sen bu işe karışma Kolpa dedem.
Ha, karışmayacaksın. Karışmayacaksın. Şimdi siz dışarı çıkacağınız, dışarı dışarıda gari kimi dalaşıyor musunuz? Yoksa kuzu kuzu meyler misiniz? Onu bilmem. Ama içeri girerken sadıç gibi gireceksiniz. Anlaşıldı mı lan? Kalkın. Haydin. Lan Cüneyt. Bu sazın teline. Ana. Çal lan çal. Ah.
Mapushane içinde yanıyor gazlar. Mapushane içinde yanıyor gazlar. Bayramdan bayrama canım aman çalınır sazlar. Bayramdan bayrama da canım aman çalınır sazlar. Kimin annesi ağlar, kimine kızlar. Böyle de düştüm zindana, yanar yanar ağlarım. Demirde parmaklıktan canım bakar döner ağlarım.
Neden bu kadar karanlık ay çocuk diye sordu. Başlangıç her zaman karanlıktır Bastiyan'ım dedi ay çocuk.
Anne, kitap okuman korkumu geçirmiyor. Keşke babam burada olsaydı.
Ama anneciğim korkmamak için babana ihtiyacın yok ki. Hem bak kapıyı kilitledik değil mi?
Nare, benim uyudunuz mu? Nareciğim iyi misin? Akın kendini kötü hissettiğin için aşağı inmediğini söyledi, merak ettim.
O hala burada mı?
Yo, gitti. <laughs> Annemle de hemen pek bir sıkı fıkı oldular.
Müge abla, Akın benim burada olduğumu nereden öğrendi?
Anlatmadı mı? Hastaneye geldi, senin nerede olduğunu merak ettiğini söyledi. Ben de eve getirdim. Nare, eğer geçen gün yaşadığın saldırı yüzünden kendini kötü hissediyorsan... Bak ben hem dost olarak hem psikolog olarak senin her zaman yanındayım. Biliyorsun değil mi?
Müge abla, Akın gerçekten hastaneye mi geldi yoksa?
Yoksa sen biliyor musun? Söyledi mi Akın?
Akın bana pek bir şey söylemedi ama benim bilmem gereken ne var ki?
Ya Akın hiç kimsenin bilmesini istemiyor. Ama ben sana söylemek istiyorum. Çünkü sen benim kardeşim sayılırsın. Ben sana çok güveniyorum. Nare, <clears throat> biz Akın'la birbirimizi seviyoruz. Kızdın mı? Kızdım. Daha önce söylemedik diye kızdın biliyorum ama lütfen kızma ne olur. Ne olur kızma. Çünkü yani Akın'ı biliyorsun, evlilik ona göre bir şey değil. Zaten bunca yıldır görüştüğümüzü söylesem annem kalpten gider. Ben de ne yapacağımı bilemedim işte. Oh.
Siz Akın'la ne zamandan beri berabersiniz?
Sen buradan gittiğinden beri yani sizin aşkınız bitti, bizimki başladı. Kader.
Yani sizi şimdi kimse bilmiyor, öyle mi? Gediz bile bilmiyor sizi.
Gediz bile. Zaten biz çok fazla görüşemiyorduk Akın'la. Ciddi bir şey olmadan da ben yani Gediz'in karşısına çıkarmak istemedim. Akın da biliyorsun malum. Bağlanma problemleri var.
Akın'ın mı bağlanma problemi var?
Vardı yani. Şimdi Gedizlerin tutuklandığını duyunca sağ olsun hemen atladı geldi. Ailemle tanışmak istediğini söyledi.
Yani sen şimdi 9 yıldır Akın'ı mı bekliyorsun?
Hı hı. Bekledim. Ama bence değdi. Yani benim zaten gözüm başka hiç kimseyi görmedi ki. Nare, ben Akın'a çok aşığım.
Ve onun her söylediğine inandın. Çünkü aşıksan inanırsın.
Bir saat daha volta atar içeri geçeriz.
İçeri geçince de sağ dış rolü yaparız. Kalacağımız süreyi öngörünce uzun bir performans olacak. Hayırdır Sancar Efe? Oscar'a mı koşuyorsun? Ne? Sen gel. Ulan canımızı ot tıktın günlerdir be. Ama o Akın denen sorgusuz sualsiz inanıyorsun. Ne cins adamsın lan sen?
Lan ben sana güvenmiyorum. Sefirin kızına güvenmiyorum. Akın'a mı güveneceğim?
He. Nare'ye güvenmedin, cezasını kestin. Bana güvenmedin, cezamı kestin. Akın'a güvenmedin de ne yaptın Sancar Efe?
Belki en büyük cezayı ona kesmişimdir ha.
Ne yaptın lan? He? Ne yaptın lan? Ne zaman yaptın? Şimdi mi, eskiden mi? Oğlum konuşsana. Sen gene be.
Tamam. Tamam. Tamam aslan abi. Akın'a güvenmedin. Ne diye Nare'yi kapının önüne koydun?
Gediz kaşıma.
Ağrına mı gitti? Bana maval okuma Sancar. Sen Akın'a inanmışsın.
Ben kimseye inanmadım.
Doğru ya. Senin de olayın bu. Sancar Efeoğlu. Şüphe.
Gediz sus.
Ne yapacağız biz seni Sancar ya? Hı? Sevdiğine inanmazsın. Sadıcına inanmazsın.
Ama sen inanırsın değil mi? Hı? İnanırsın. Sana tek kişi masal anlattı. Sen sadece Sefirin kızın anlattığı masalı dinledin. Bana kaç kişi kaç masal anlattı biliyor musun? Yiyorsa bir de ben masal anlatayım mı Gediz'e? Anlatayım mı? İyi. Bir varmış bir yokmuş. Gariban bir çocuk varmış. Bu baldırı çıplak çocuk 11 yaşında bir peri kızıyla karşılaşmış. Sen biliyor musun? Yarıcının oğluyla Sefirin kızının destanında yarıcının oğlu olmak ne demek? Peri kızına sevdalanmak ne demek biliyor musun? Çocuktum lan. Senede 12 gün görüyordum onu. Geberiyordum sevdamdan. Biz büyüdük, sevdamız da büyüdü. O zamanlar anlamazdım. Beni niye seviyor derdim. Cebimde çay ısmarlayacak param yok ki. O Sefirin kızı. Len istese var ya dünyayı fetheder. Düşünsene. Çay ısmarlayacak paran yok. Ama o seni seviyor. Ya ben öyle <laughs> ecnebiler gibi diz çöküp yani şey yapmam, evlilik teklif etmem. Beni biliyorum ben bir tek zeybek oynarken diz çökerim. Zaten yüzük yok. Yüzüğün parası da yok. Ama beklerim dersen.
Bundan nişan yüzüğü olmaz mı? Yarısı sende kalır, yarısı da bende.
Sonra deniz kabuklarından nişan yüzüğü yaptık. Nişan yüzüğü. Sonra ihanete uğradım. Dedim ki, lan yarıcının oğlu, çay ısmarlayacak paran yok. Ne yapsın seni?
Sana anlatmaya çalışmış ama.
Dinlemedim. Yedim o, dinlemedim onu. O sinirle dinlemedim onu. Ama kavruk bana başka masal anlattı. Dedi ki uçurumdan atladı. Alacak kuş oldu, uçtu gitti dedi. Gittim baktım oraya, yoktu. Atladıysa neredeydi lan ha? Neredeydi? Lan ben onun ölüsüne sarılmaya razıydım ama yoktu işte. Aradım, telefonu kapalıydı. Akın'ı aradım, o da başka masal anlattı. Japon bir çocukla tatile gitti dedi. İnanmadım lan, vallahi inanmadım. Ben kimseye inanmam ki. Sonra bir yıl boyunca eşek gibi çalıştım. Bilet parası için, pasaport parası için. Montenegro'ya gidip onu bulabilmek için eşek gibi çalıştım.
Buldun mu?
Bulamadım. İsviçre'de sevgilisiyle birlikte yaşıyormuş. Başka biriyle birlikteymiş. Başka biriyle birlikteymiş.
Miş, miş, miş. Akın'ın anlattığı başka bir masal işte.
O masala da inanmadım. Aradım. Telefonu kim açtı biliyor musun?
Kim?
Sevgilisi.
Saçmalama.
Saçmalık değil. Bu masal değildi, gerçekti. Kulaklarımla duydum. Sefirin kızı telefondaki adama kim o aşkım dedi. Kulaklarımla duydum, hala burada.
Seninle İstanbul'da karşılaştık. Dedem ölüyordu, ben Amerika'dan dönüyordum. Havaalanında sen çok kötüydün. O zaman. Nare gerçekten kim o aşkım dedi mi? Gerçekten mi?
Ne oldu Gediz Ağa? Masalı bu taraftan dinleyince koşulsuz inancın mı sarsıldı? Sen bir tane masal dinledin. Ben bütün destanların yalan olduğuna şahit oldum. Bir adam destanına inanmıyorsa neye inanır lan bu dünyada?
Ah bir ataş ver, cigaramı yakayım. Sen sallan gel, ben boyuna bakayım. Sen sallan gel, ben boyuna bakayım.
Uzun olur gemilerin direği, ah çatal olur efelerin yüreği. Ah yanık olur anaların yüreği.
Ah vur ataşı,
Gavur sinem Uyansın. Arkadaşlar uykulardan uyansın. Arkadaşlar uykulardan uyansın. Uzun olur gemilerin direği, ah çatal olur efelerin yüreği.